Merhaba arkadaşlar. Gölgeleme filesini kullanmaya başladım. Sera örtüsü olarak da geçiyor. Şu şekilde tavana perde kornişleriyle e, sabitledim. Alt kısmını çekebiliyorum. Perde gibi kullanıyorum. Özellikle bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Çok yoğun güneş alıyor balkonum. Tam gün güneş alıyor. Ben de korumak için, e, sukulentlerimi güneş yanığından korumak için bu şekilde önlem alıyorum. Geçen yıl kullandım. Bu yılda şu an güneş yanıkları başladı maalesef Şubat ayında. Bu nedenle kullanıyorum. Şu şekilde saksılarımı. yüzde yetmiş beş e, güneş önleyici bir file bu. Farklı e, ebatlarda, farklı boylarda var. E, yüzde elli, yüzde kırk beş korumalı olanlar da var. Benim e, yoğun güneşi ancak yüzde yetmiş beş bir gölgeleme filesi kesti. Şu şekilde yine gün ışığını, güneşlerini alıyorlar ama kontrollü alıyorlar. Yanmıyorlar direkt olarak. Sabahtan akşam güneş batana kadar tam gün güneşin altında sukulentlerim. Çok güneş yanıkları olmuştu. Çözümü bunda buldum arkadaşlar. Şu şekilde renklenmeler devam ediyor. Bakın. Harika renkler. Mandallarla sabitliyorum eğer rüzgar olduğunda. Onun için arkasında çamaşır askı aparatı var. Mandallarla sabitliyorum. Alt kısmından iple de bağlayabilirsiniz ama ben perde gibi kullanıyorum. Şu şekilde renklenmeler devam ediyor. Ama mümkün olduğu kadar yanmaması için uğraşıyorum. Kaktüslerim de buradalar. Üst kısımlara bakın, hemen kızardılar. Şu şekilde. Harika renklenmeler başladı. Gölgeleme filesini eğer yoğun güneşiniz, güneş alıyorsa balkonunuz, benim yaptığım yöntemle bu şekilde koruyabilirsiniz. Şöyle bir kısmını göstereyim size. Şu şekilde koruyorum. Bu tavanda askı aparatında bulunan sukulentlerim. Onlar da güneşe karşı hassaslar. Güneşi seviyorlar ama yakıcı öğlen güneşinden korumamız gerekiyor. Bu şekilde koruyorum arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı bir bilgi olmuştur. Ve Ee, yanıkları ciddi oranda engelledi. Yapraklar yandıktan sonra geri dönüşü olmuyor biliyorsunuz. Yani o yaprak başka türlü düzelmiyor. Onun için yakmadan alıştırmamız lazım. Bu yavrular alıştılar. Güneşe alıştılar. Kontrollü bir şekilde alıştırdım bakın. Hepsi renklendiler. Çok güzel büyüyorlar. Yapraktan büyüttüğüm sukulent bebekleri bunlar. Gayet güzel oldular. Yine de üzerine ben e, kuşlardan korumak için çöp şiş ekliyorum. Ama gölgeleme filesi olduğu sürece kuşlardan da korunmuş oluyorsunuz. Kuşlar gelmiyor. Ama ikindin perdeyi açarak, fileyi açarak e, güneş etkisini azalttığında ve sabahları perdeyi açıyorum. Bu dönemlerde de kuşlardan zarar görmesini istemiyorum. Şu şekilde harika renklenmeler başladı. Görüyorsunuzdur. Aynı şekilde tam gün güneş alan balkonunuz varsa sukulentlerinizi korumak için bunu kullanabilirsiniz. Yoğun güneş olduğu için ben yüzde yetmiş beş kullandım ama yüzde elli, yüzde yüz olan da zaten perde görevini görüyor. Hiç güneş almaz. Perdem var zaten. Perdeyi çıkardım, bunu taktım yerine. O tamamıyla güneşi kestiği için sukulentlerimiz için uygun olmuyor. Şu şekilde renklenmeler de başladı. Gayet korunaklı bir şekilde güneş alıyorlar. Ve fileyi bu şekilde kullanıyorum. Şöyle geçirgen arka kısmını gösteriyor. Ve perdeyle istediğim yöne çekebiliyorum perdeyi. Kornişte olduğu için çok kolay. Kullanımı çok kolay. Sabit olsa sıkıntı olur. Sonuçta yağmurlu havalarda bu perdeyi kullanmıyorum şu an. Ama yazın her halükarda neredeyse üç ay dört ay sürekli olarak filem bu şekilde takılı. Korumamız gerekiyor. Bakın kaktüslerim de büyüyorlar. Harika bir şekilde. Şöyle. Bronzlarım çok güzel bronzlaştı bakın. Pembeler yoğun oranda. Bu şekilde saksılarım var dış, dış tarafta asılı duran. Tam gün güneşin altındalar ama kontrollü bir şekilde alıyorlar. Şöyle bazı e, aranjmanlarımı da güneşe çıkartıyorum. Şu an videoyu çekerken bulut çıktı. <laughs> Az önce otuz derece bir güneş gösterirken şu an bulut çıktı. Şu şekilde de aranjmanlarım. Hepsini güneşe alıştırıyorum.
Rengarenkler. Aranjman hallerini daha çok seviyorum. Çok fazla sukulentim var. Diğer aranjmanlarım da var. Birçoğunu paylaştım. Daha önceki yaptıklarımı paylaşmamıştım ama bunları paylaştım. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Şöyle göstereyim size. Şu tesbih çiçeğim de gayet güzel büyüyor. Ondan çok fazla çoğalttım. Şurada da bir tane yılan kaktüsümüz uzadı. Bunların hepsinin bakımları yapılacak. Yavaş yavaş başladım. Hepsini tamamlayacağım inşallah. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şöyle geriye doğru giderek size diğerlerini göstermeye çalışayım. Şöyle bir tane kalp kalbe karşı var. Bu şekilde yer tasarrufu da sağlıyoruz. En azından tavan kısmında kullanmış oluyoruz. Şu şekilde görülebiliyordur umarım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.